Minecraft oynuyoruz. Minecraft, Minecraft.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft Survival serisinin kaç bölüm? 4 mü?
4.
4'teyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı geliştik yani.
Bayağı.
Artık teknolojiyi geçtik yani.
Arkadaşlar önceki bölüm yani yanlış söylemiş de olabiliriz sayıyı. Önceki bölüm biliyorsunuz. Dur bir şey göstereceğim size.
Demir. Demirler.
Dur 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 dur. Sus. Bir şey göstereceğim. Miktaşlara.
O bu senin sandığın mı benim mi?
Benim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bunu bulduk. Hiç hilesiz hiç. Bakın arkadaşlar bir de daha yaptık.
Oo! Arkadaşlar görüyorsunuz şu an. Vagondan gidiyorum. Ama arkadaşlar bunu hızlandıracağız.
Yani ama kızıl taş lazım ona da.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi kızıl taş bulmaya gideceğiz ama size göstermek istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü çok uzun süre bir de biraz yorgun oluruz belki. O yüzden arkadaşlar videoyu durduracağız. Değil mi Yiğit?
Aynen ya.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyoruz. 2 saat falan 1 saatimizi alır ama illa yani birkaç tane bulacağız yani. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum.
Oy arkadaşlar ya.
Abi. Arkadaşlar yani cidden parmağım yoruldu abi ya.
Benim de ya.
Arkadaşlar bayağı uğraştık yani sizler için. Abi şuraya bir tane artan koymuşuz arkadaşlar. Pardon. Dur abi şunu da koyayım ne olur lan ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar yani bayağı parmak <laughs> yoruldu ya.
Aynen ya.
Arkadaşlar göstereyim. Dur. Arkadaşlar şuradan time set çekeyim.
Arkadaşlar ben de göstereyim hatta.
Abi parmak çıtlata çıtlata bir hal oldu.
Dur ben bir şey yapacağım buraya.
Ne?
Dur sen bir gitme. Ben bir şey yapacağım.
Gitmeyeyim mi?
Dur bir in. Bir çık.
Gidiyorum bak ben. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar göremeyeceksiniz biliyorum ama pardon. Weather clear çektim sadece, tamam. Buradan yani eski eve kadar arkadaşlar yani çüş çüş artık lan hile mi yapıyorsunuz lan demeyin.
Lan gitti benim vagon.
Abi kaç saat oldu ben saate bakayım. Abi bir saat olmuş yani. 2 saat dedik de biz bir saat bayağı uğraştık yani. Oha lan vagondan uçtum.
Arkadaşlar görüyorsunuz gidiyor.
Arkadaşlar burada lamalarımız var.
Gidiyoruz. Benim vagonum gitti. Ben böyle yürümek zorunda kaldım.
<laughs> Arkadaşlar git yürüyerek geliyor.
Gösteriyorum.
Şu an sana bakıyorum.
Arkadaşlar işte böyle. Buraya köprü çekmiştik biz.
Arkadaşlar burada neden yavaşlatıcı?
Arkadaşlar burası lanetli. Burası lanetli. Biz atla geçiyorduk. Orası, orada hep öldürüyor.
Aynen arkadaşlar. Göstermiştik zaten.
Ama vagonum.
<laughs>
Arkadaşlar burada neden yavaşlatıcı var diyorsunuz?
Arkadaşlar yani yetmedi artık yani. O kadar bulamadık.
Ya geri döneceğim bir de bunun.
<laughs> Nay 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 nay. Araba kullanıyorum. Ey ne yapıyorsun? Layza, ay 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 ne haber?
<laughs> Yürüyor ya.
Bunda arka sokaklardan girerim. Benim.
Lan o benim vagonummuş, kaç.
Daha.
Lan sen aldın mı vagonunu?
Evet. Lan arkaya niye gidiyorsun?
<laughs> Vagon arkaya gidiyor.
Arkadaşlar ses geziyorsa üzgünüz.
Abi dur ben şurayı kapatayım.
Arkadaşlar bu sefer göstereceğim işte.
Lan beni bekle.
İşte dayı ne yapıyor dayı?
<laughs> İşleri iyi.
Dayı.
İşler kötüye gidiyor lan.
Çarptı.
Vagonum. Vagonum sana kavuşmak istiyorum. Oh, kavuştum vagonuma.
Ya bunu niye vuruyorsun?
Vurdum mu ki sana?
Bak.
Lan! Bak bıçak alıyor hemen eline. Yanlışlıkla vurdum abi. Abi yanlışlıkla vurdum abi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam diyorum.
Yine mi yürüyerek gidiyorsun? Spor mu yapıyorsun oğlum?
Spor. Spor, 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 spor.
Sen de daha hızlıyım lan. Gel buraya.
Spor, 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 spor. Spor, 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 spor. Spor, spor.
Oğlum benden daha hızlı.
Hile olmasın böyle gideyim. Spor, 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 spor. Spor toto.
<laughs> Önüne geçtim oğlum. Unutuluyor be bir saatten sonra. Arkadaşlar çok güzel oldu ya.
Şunu doldur.
Bence yani bu kadar emeğe arkadaşlar 10 like. 10.
10 like mı çok azmış.
Ya 100.000 mi istiyorsun?
Evet.
Tövbe estağfurullah.
100.000 like gelenler var. 1 milyon like gelenler var.
Bu ne lan? Burada şalterin ne işi var?
Ya o kapatması için de.
Kapatması için mi?
Hı hı.
Dur şunu kırayım. Bak olur artık. Zekamı çalıştırıyorum.
Fırıncık.
Arkadaşlar düşük pil diyor.
Arkadaşlar ben bunu Game Mode'dan almadım. Bu kadar eti nereden aldım?
Arkadaşlar ciddi <laughs> ciddi yani.
Ciddi ciddi.
Kesti inek.
O kadar inek avladı. İşte aldı. Ne kestim.
Buğdayla hepsini getirdim arkadaşlar. Yani buğdayım kalmadı değil de biraz kaldı sandıkta. Abi ben 64'lük odun yaptım ya yalnız. Bayağı odun. 64'lük bir de odun. Tahta da değil.
Oha.
Madene inelim mi?
Yok, şey yapacağım.
Madene inmeyelim mi?
Dedim de şunlar durdu.
Buraya.
Ama şey altına koyacak bir şeyin varsa şunları koyabilir misin?
Neyi?
Bak şunlar var ya.
Bunun içindekiler mi?
Hı. Koyacak bir şeyin varsa.
Var ya. Dur şunu alayım, şunu koyayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yaprak koydum. Böyle. Ben madene gidiyorum.
Ben diğer yere gideceğim. Acaba bir şeyler var mı diye bakacağım. Gitmiyor lan. Bozuk ray. Anca bu basınca gidiyor. Neyse ben de senin peşinden geleyim. İyi sana ne oluyor öyle guk guk?
Bilmiyorum.
Lan buralar kapkaranlık. Meşale.
Buralar kapkaranlık.
Meşalen yok mu?
Var da şuraya gitti.
Benim baya baya var.
Benim de baya baya. 2.64'lük var.
Bende de.
Ne lan?
Ben yaptım.
Hı. Ben sana demedim bir de. Çakıl taşı düşüyordu.
<coughs> Demir. Benim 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 benim.
Lan!
Oh! Neyle vurdun lan sen orada? Gel.
Kazma.
Gavur gibi vuruyor.
<laughs> Iron kazma.
Arkadaşlar aslında şey ya, çok o kadar da vurmadı.
Ben bunu dizineceğim ya.
Lan!
Hı.
Hayır.
Niye?
Lan. Bir bak. Başına kötü bir şey gelir yavrum, yapma.
Allah Allah.
Ananın.
Ben senin annen oluyorum, bir sen benim annem oluyorsun.
Sen nasıl benim annem oluyor?
Az önce süt sağıyordun ya.
<laughs> Ama. O ara videoda mıydık?
Yok bilmiyorum. O kızıltaş. Yine kızıltaş bulduk arkadaşlar.
Ya, oo! Arkadaşlar yine bulduk. Yalnız şey,
Ne?
arkadaşlar kızıltaşları nereden buldunuz diyorsanız baya buraları değil de işte buralarda yakın bir yerleri kazdık. Oralarda bulamadık. Uzak yerlerde yani kazdık. Neden buralarda iz yok lan? Nasıl kazmadınız da buldunuz diyorsanız demeyin yani. Başka yerlerde kazdık.
Aynen ya. Başka yerlerde.
Ya sen şu yanı kaz, ben buraya kazıyorum.
Nasıl yanı yanı?
O bu ne lan katman kayası?
Arkadaşlar Bedrock'a ulaştık. İyi, benim olduğum yerden kazalım. Diamond çıkabilir.
Bir de diamond çıkıyormuş. Bedrock'a ulaştık. Bu ne ya? Her yer bedrock. Allah Allah. Her yer bedrock.
Aynen. İnşallah Yusuf'tur.
Zaten gözümü alıyor. Ha, inşallah.
Ya sen de her şey gözünü alıyor. Allah Allah.
Ya ama o kadar bir game mode'a girdim. Bir 64'lük şey aldın. Onları da koydun.
Yanlışlıkla oldu ama.
Allah Allah.
Arkadaşlar video biraz sessiz oldu.
Ne ya? Arkadaşlar sesler geliyorsa üzgünüz yani.
La sessiz oldu diyorum. Diyor sen de hala sesler varsa diyor.
Ama sesler geliyor.
Kim geldi ya?
Baban herhalde.
Babaanne mi?
<laughs> Baban. 51 yaşında baban var.
Oha.
<laughs> Oha.
30 yaşında lan.
30 mu? Benim babam daha büyük. 42 yaşında.
Tabii daha büyük olacak. Benim annemin ablası senin annen.
Yeah.
Bilmiyor mu? La kömür buldum lan.
Ben de kömür buldum.
Arkadaşlar Bedrock'ın orada kömür mü bulunur? Tövbe estağfurullah.
Ben Bedrock'ın oradan gittim. Kömür çıktı mı çıkıyor.
Aynen ben artık bıktım, yukarı çıkıyorum.
Oo, senin ismine bak nereden gözüküyor. Minnacık gözüküyor.
Sen ne yapıyorsun?
Kömür kasıyorum. Lazım.
Lan merdivende ne yaptın?
Merdivende bir şey yapmadım ki ben.
Buradan ben nasıl gideceğim eve? Neyse ben şuradan bir gidiş yolu yapacağım. Lan sen ta buraya kadar kazmışsın zaten. Ben eve nasıl gideceğim?
Ya. Şuradan.
<laughs>
Nasıl bir kazış türü?
Oradan atlayamıyorum. Ya bildiğin fare gibi kazmışsın. Çekil. Çekil dur, blok koyacağım, çekil. Halva kuvvet.
Ne oldu? Kesin kendi biri kendi kendine blok kırıyordur.
Yo.
Ne?
Senin fare kazışına dedim.
<laughs> Fare kazışım.
Arkadaşlar Yiğit'in sanat eseri.
Benim meşhur kazışım.
<laughs> Arkadaşlar burada videoyu bitirelim.
Aynen ya. Geç oldu.
5 çeker miyiz biz şimdi?
Çekeriz.
Çeker miyiz?
Hı hı.
Arkadaşlar bayağı bir yoğun bugün çekiyoruz.
Çocuklar, bırakırsanız size bir şey.
Bay bay.